Mama nefes ya. Sanıyor ki herkes ona hayran. Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer nakavt, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama burada sonra baş. Sen önce boşlan patla. Dur. Sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yokmuş yanlışların. O aşk sandıkların gülmekten zor duruyor. Ama bu sefer nakavt, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf anla. Taktik, matik, işler yok. Başta inandım bir kere, yandım çok. İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutup buz eridi. Kurdun tuzaklar, düştün inatla. Yenildin bana ama sen kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama burada sonra baş. Sen anca boş laf anla.